Merhaba arkadaşlar, Ana Acil Bülteni'ne hoş geldiniz. Şimdi ne konuşuyoruz? Epilepsi çocuktaki verdiğimiz ilaçlardan konuşuyoruz. Diazemi ve Dormicum biraz önce konuştuk. Şimdi iki kere Dormicum verdik. Vereceğimiz ilaçlar. Antiepileptiklerden konuşuyoruz arkadaşlar.
İkinci basamak ilaçlara geçtiğimizde elimizde en çok kullandığımız ilaçlar levetiracetam ve epitoin'dir.
Evet, epitoin.
Ee, epitoin, e,
Ben gösteriyorum size epitoini. iki yüz elli miligram beş milim şeklinde.
epitoini yirmi miligram kilogram doz şeklinde yüklemesini yapıyoruz. E, yükleme yaparken yirmi dakika içinde, e, göndermemiz lazım. yirmiden daha kısa sürede olmamalı. Çünkü fenitoin yan etkileri de olabilen bir ilaç. Özellikle hipotansiyon, bradikardi ve kardiyak aritmi gibi yan etkiler yapabiliyor.
Evet, fenitoin.
E, daha hızlı vermemek gerekiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Bir de bu hocam, buna daha sonra geçelim. Bunda yüzde beş dex içerisinde vermeyelim.
E, dekstrozla, evet.
Ee, önermiyor.
Fenitoin dekstrozla birlikte verildiği zaman dekstroza yapışıyor ve sizin, e, serum setiniz içinde kalıyor.
Etkinliği, etkinliği azalıyor.
Çocuğa ilaç gitmiyor.
İlaç gitmiyor, etkinliği azalıyor. Ben de bunu e, daha sonra öğrendim arkadaşlar. <laughs> Asistanlığımda öğrendim. Çocuk acile biz bakıyorduk. Acil asistan Antalya Eğitim Öğretim biz bakıyorduk. O zaman öğrendim. E, fenitoini Dex'le vermiyoruz, S F'le veriyoruz. Aslında antiepileptiklerin hepsini S F'le verebiliyoruz arkadaşlar.
S F'le verebiliriz. Hepsini S F'le verebiliriz.
Yani kafanızda aa bunu Dex'le vermeyelim de, Dex'le verelim de amiodaron gibi değil yani, onu demek istiyorum. Bütün antiepileptikleri S F'le verebiliriz arkadaşlar. Kilogram başına yirmi miligram başına
yirmi miligram kilogram doz. Maksimumda bir bin miligram yani bir gram verebilirsiniz.
bir gram verebiliriz.
dört ampul. Maksimum verebileceğiniz dört ampul. Daha üstüne çıkmıyorsunuz.
Ee, yani elli kilodan sonra vermeyelim yani.
Aynen öyle. elli kilodan sonra çocuk seksen kilo da olabilir, yüz kilo da olabilir.
Erişkin kilo olabilir. bir gramın üzerine çıkmıyoruz.
Yine çıkmıyoruz.
Bu da çok önemli arkadaşlar. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.